Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Break In oynayacağız. İnternetim biraz az, kusura bakmayın. Oyunun bazı yerlerinde video beni oyuna atabilir. Bunun için kusuruma bakmayın lütfen. Hemen oyunumuza giriyoruz.
Arkadaşlar bu arada ben de varım.
Beren de var, evet. Hemen oyunumuza geçelim. Buradan hemen şey seçelim. Burada ne seçiyorduk? Heh, doğru. Rolümüzü seçiyorduk. Ben hemen çocuk seçeceğim. Ben ayıcıklı çocuğu seçtim arkadaşlar. <laughs> Böyle biraz yavaş yükleniyor da. Herhalde çocuğu seçtim ya. Bu arada yeni üstüm ve altım nasıl olmuş arkadaşlar, yorumlara yazabilirsiniz. Ben çok şeker olduğunu düşünüyorum. Ayrıca bu aralarda Kuromi ve Melody'ye bayıldığım için bunları seçtim. Şimdi arkadaşlar, evet, çocuk seçtiğime emindim. Şimdi daha da emin oldum. İkinci şeyden şans gelebilir. <laughs> Nereden buna inandım ben de bilmiyorum ama neyse. Bunlar herhalde bizi korur. Biraz daha büyükler. Sanki. Hadi ama. Geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, oyun başlayınca ben videoyu açarım. Evet arkadaşlar, sonunda geçmeyi başardım. Şu şekilde. Bu sırayı tamamen çocuklar. Bakın. Burası benim. Hemen bir dakika. Arkadaşlar şu şeyi alamıyorum. Buradan çıkacağım. Aa, çıkamıyorum. Çok az kişi kaldı. İnternetimde bir bozukluk var. Çok az çekiyor. Kusura bakmayın. Özür dilerim. Bir sürü yabancıyla aynı yere bineceğim. Evet, neyse, otursun. Benim karakter de oturmayı beceremedi herhalde. Yere oturdu. Ha. Bunlar değişik bir dil konuşuyor. Bir de elimizde böyle bir ayıcığımız var. Bu ayıcığı şey yaptığımızda bu ayıcıkta görünmez olabiliyoruz.
Cidden çok gıcık. Oyuna geçelim. Evet. Hemen oyuna geçtik. Oyun beni atabilir. İnternetim çok düştü. Hayır. Bir dakika. İnternetim birazcık yükselmezse sanırım oyun beni atacak. Hadi ya. Açıl. Ekran değişti. Heh. Oluyor sanki. Evet. Break In diye bir şey. Oyun. Bu arada kalemimin rengini değiştireceğim. Böyle yüzleri olan adamlar bizi kovalıyorlar işte. Onlardan filan kaçıyoruz. Saklanıyoruz. Larry diye bir tane komutanları var işte. Başlarındaki bir tane adam var. Bakalım oyunu tamamlayabilecek miyim? Yoksa ölecek miyim?
Ya da atılacak mısın?
Evet, bu arada Beren ilk defa sesini çıkar. Ve başladı. Evet, şimdi beyaz ekrandayız. Evet arkadaşlar, çekme...
Çekmecelere bak.
Oo, bunlar bu kadar ilerlemiş. Ben de bir şeyler bulayım. Böyle arkadaşlar, para falan bulmak da var. Çekmeceler sonradan kapanıyor. Parayı alamadım bir de. Çocuğum alsana parayı. Ay ne oldu? Tövbe bismillah. Çocuğum ne oluyor? Elime pizza mı gelmişti benim? Elime gelmiş. Bu parayı alamıyorum. Sinirim bozuldu. Allah. Allahu Ekber. Ay ne oluyor be? Öldüm geberdim burada.
<laughs> Ya abla ne oluyor?
Bilmiyorum. Bu arada elimizde böyle bir ayıcık var.
Bunu önceden iki defa söyledim.
Ekrana dokunduğumuz zaman direkt skip'e basayım. Arkadaşlar böyle yerleri atlayın yani, ne gerek var beklemeye? Değil mi yani?
Abla bence sen pembe ya da mavi odayı seç. <laughs> En sevdiğimiz renklerden biri ya.
Sen böyle söylediğin için yeşil odayı seçeceğim.
Ama ya abla ya.
Bu arada benim elime pizza falan gelmedi.
O zaman yeşil odayı seçme.
Hadi. Evet. Şu parayı almak istiyorum. Ne olur ver artık şu.
Abla odana gitsene ya.
Bir de ben bu şeyleri alamadım. Ya bana ne gitmeyeceğim zaten. Kediden korktum 2 dakika önce. Bu arada şu yanda bir tane para yeri gözüküyor.
Abla alabiliyorsun. Abla odana gitsene.
Alamadım mı? Ya gidiyorum işte. Bu arada orada da bir şey olmaz. Allah dışarıda kaldım. Ne yapacağım? Aa, kurabiye yiyeyim. Açlığım çok düştü arkadaşlar. Şuraya bakınca anlayabiliyorsun. Hemen. Bu arada yatmadığım için açlığımı düşürdüler. Hadi birinci geceyi atlattık. Bu arada arkadaşlar bu video 14 dakikalık olacak. Ve de bunun ikinci serisi de olacak. Onun gibi bir şeyler işte. Boş ver. Çünkü bir videoya yetiştirebileceğimi sanmıyorum. Bir de buradan da şeye bakıyorduk herhalde, bilgisayara bakıyorduk. Ben de buraları kilitleyebileyim.
Abla hani pembeye gitmeyecektin? Odan pembede.
Gitmedim ki ben. Kendi seçti bana. Bu arada yapamıyorum.
Abla akşam oluyor.
Neyse bu çocuk yapsın işte buraya.
Abla bence sen odun almadın.
Bu arada arkadaşlar ben büyük ihtimalle bir vuruşta ölürüm. O yüzden şimdi elmamı yemeliyim.
Aha. Asansör gibi hızlı çıktım. Kız bu odada hiçbir şey yokmuş ha.
Yok, almışlar. Ya da tuvaleti bak.
Ay yanlışlıkla yaptım. Bazen tuvaletin üstünde soda oluyor. Bak soda oluyor dediğim an. Soda. Neyse ben niye çıkmaya çalışıyorum?
O soda mı?
Bazen tuvaletin içinde buluyorsun böyle şeyleri. Arkadaşlar buraya bir şey düşmüş. Burada böyle şifre istiyor. 1, 2, 3, 4. Ne yaparsan yap. Ne? Neyse. Arkadaşlar kedi bana cırmık attı. Seni pis kedi. Yaklaşma. Arkadaşlar buradan da öcü geliyor. Pis kedi bana cırmık atacak yine. Cırmık ne ya? Türkçem bozuldu. Aa, karardı hava. Bu da
Akşam oldu.
<laughs>
Odana gece akşam oldu.
Ne diyor? Wow. Çok hızlı akşam oldu diyor. 3 tane pizza kalmış ve 3 kişi yiyebilecekmiş sadece. Bu arada sadece çocuğuz ya. Buradan bakınca sadece çocuk gözüküyor. Ha, şuradaki 3 kişi büyük olabilir ama çoğunlukla çocuğuz yani. Bir de isteklerinizi kabul edemiyorum. Özür dilerim. Ne olur bana gelsin. Aa geldi. Bana da pizza geldi. Teşekkürler.
Pizzanı alsana.
<laughs> Ne oluyor ya? Pizza kafamda kaldı. Hadi biz de uyumaya.
Uyu uyu. Ben korktum.
Işıkları söndürdüler. Ay zor oldum. Buranın ışığı yanıyor.
Sonra
Yanlışlıkla pizzamı yedim. Ve bakın arkadaşlar.
o ne ya?
Go to the bed diyor ama. Onlar buradayken biz go to the bed mi yapacağız? Biz neden yatağa gideceğiz? Onlar burada ama.
Pembe oda senin.
Kapıları kapattılar. Allah belanı versin. Allah. Yine canım gidecek. Ay.
Ben yine yetişemedim ya. Arkadaşlar siz benim gibi yapmayın. Yetişmeye çalışın Allah. Tuvalete neden tıklayabiliyorum ya? Hemen şunu içmem lazım. Bu arada arkadaşlar sonradan bu adamlarla dövüşüyorsunuz. Ha, buna tıklayınca böyle tuvalet kağıdı oluyor. İyiymiş. Bunu tıklayınca da tuvalete oturuyorsun. Ay. Bizim odamız atek yapmamış. Bizim odamız parçalanmamış. Tamam, güzel. Aa, burayı aç.
Hadi odana git.
Aç aç aç. Ay açtım. Tıklayabiliyor muyum? Tıklayamıyorum. Aa!
Yeşil oda.
Ne alaka ya? Bodrum katı.
Ha.
Evet. Buradan öcü gelecek bir tane. Biz de saklanacağız.
Ne yazıyor?
Neyse arkadaşlar. Bence bugünlük bu kadar video yeter. Sonrasını devam ki videoda çekerim. Bay bay. Oh. Korkunç Larry geldi. Neyse arkadaşlar. Ben saklanırken videoyu da bitireyim.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.